Sorumuza devam edelim. A şıkkını yapmıştık. Böyle bir dönüşüm verilmiş. Çekirdek nedir diye sordu. Uzun yoldan yaptım. Çünkü çekirdeğin kendisini soruyor. O zaman mecbur götürüp hem bunu hem bunu sıfıra eşitleyip normal çözdüm. üç bilinmeyen var ama iki denklem var. Birine A dedim. Böylece A cinsinden buldum. Bir vektörün katı çıktı. Demek ki o vektör tarafından geriliyor. Demek ki tabanda bu. Eksi bir, yedi, üç. Peki birebir midir? Yani çekirdekte biliyorsunuz sıfırın dışında elemanlar da varsa o zaman birebir olmuyordu. O zaman ne oldu bakın? Bunu bulduk. Birebir midir? Cevap veriyorum. Değildir. Değil mi? Birebir değildir oldu şimdi. Gördük sebebini. Çünkü niye? Sıfırdan farklı elemanlar da var çekirdekte. Örten midir? Bakın şimdi onu örten midir diye onu bilme, bilmemiz için şöyle olması lazım. Ne zaman örtendi? Boy görte yani rank. Rank karşı tarafın boyuna eşit olunca olacak. Bakacağız hemen oradan. Yapıyorum şimdi bakın. C için konuşuyorum. Diyorum ki C'yi. Şimdi rank'a bakalım. Yani iki, eksi bir, üç, bir, bir, eksi iki. Bu iki çarpı üç biliyorsunuz. Bakın burada e, şöyle şuraya bakarsam buranın determinantı farklı sıfır görüyorsunuz. Bakın sıfırdan farklı çıkıyor bunun determinantı. Çünkü iki, üç oluyor. Yani bu üç oluyor. O da sıfır değil. Demek ki o zaman rank kaç diyeceğim mesela. Ben bunun rankı kaç çıkıyor bu matrisin rankı? iki çıkıyor. Peki karşı tarafa bakıyorum. Karşı tarafın yani şunun. Bunun boyu kim? Boyu R kare. Her zaman R karenin boyu biliyorsunuz. iki. Eşit çıktı mı? Evet. O buradan ne diyeceğim? T örtendir diyeceğim. Anlaşıldı mı? Peki boy çek T kaçtır? Boy çek T'yi buradan bu çekirdeğin içinde bir tane vektör olduğu için bakın çekirdeğin içinde bir vektör olduğu için boy çek T kaç olacak o zaman? bir olacak. Bu da D şıkkı diyelim. Ama bakın şimdi pratik göstereceğim size. Artık hani böyle yapmayacağız böyle soruları. Eğer çektiğini kendini sormuyorsa ya da tabanını sormuyorsa, tamam mı? Şöyle yapacağız bak. Rankı bulduk mu şimdi? Denklemimiz şu değil miydi? Bilinmeyen sayısı rank artı boy çekti. Bakın ne yapacağız o zaman? Bilinmeyen sayısı B S eşittir rank artı boy çektiydi ya. Orada yazan formülü buraya bir daha yazdım aklınıza kalsın diye. Bilinmeyen sayısı kim? X, Y, Z. üç tane. Eşittir. Rank kaçtı arkadaşlar? Buldum burada. iki idi. O zaman boy çektiğinin kaç olması lazım mantıken? Evet. Bu mecbur kaç olacak o zaman? bir olmalı. üç olsun diye toplam. O zaman boy çekti bir olup sıfırdan farklı olduğuna göre otomatikmen T ne değil o zaman? bire bir değildir. Peki mesela örten midir'e göre ona cevap verin bakın. Şimdi bakın rank kaç oldu? Rank söyleyin. Ee, şu C'yi konuşuyorum şimdi. Şuraya burada da yapmıştık. Aynı mantık yani. Onu yaptım, şimdi bir daha yapmayalım. Rankı iki çıktı. Boy gör, şeyle aynı oldu. Boy R kareyle karşı tarafta. O zaman örten olduğunu söyledik.
Audio Jungle.